Yok, platform çalışmıyor belli ki. Yayın yapıyoruz mu lan acaba? Aa, harbi canlı yayın. <coughs> Bir dakika. <laughs> Dur şunu düzenleyelim. Tabi. Ne oldu az önce? Neyse. Mobile. Ne oluyor lan? Bu ne lan? Nereden çıktı lan bu? <laughs> Yanlış yere bastık galiba. Şöyle yazalım. Erangel Livik. Oynuyoruz. Lori sesim geliyor mu? Şöyle düzeltelim. Kısa bir yayın olmayacak gibi durmuyor ama şöyle bir bakacağız. Eyvah. Şöyle kaydedelim. Kategori eğlence anca.
Şöyle bir bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Kopyala. Aktar. Ve ben de şuradan oynar. Spa gibi. Ayarı nasıl yapacağız lan? Araçlardan bakalım. Allah, yanlışlıkla ekran görüntüsünü açıyorduk. Ekran görüntüsünü ya da kamerayı açmayacağım. Hiç. Ben böyle mis gibi oynayacağım. Ay yok, başka bir şeyi aç bence. Seni nasıl kaldıracağım? Ha? <coughs> Yayın arasında bir test yapıyorum. Ses de gelmiyor gibi duruyor. Yoksa ben kulaklığı mı takmadım? Bekle bekle bekle. Şu an bir şeye bakıp geleceğim. Hatta şöyle bir bakalım ayardan. Ben neyi açtım? Evet tamam. Normal moddayız. Yoksa klasik olduğunu sanırdım. Eyvahlar olsun. Sessiz olmam lütfen. Daha başka bir şey yapamayacağım gibi. Yemin ediyorum başka bir şey yapmayacağım. <coughs> Yayını açalı bayağı olmuştu ya. Ses geliyor mu ki? Ben o yüzden test ediyorum.
Ha tamam. Ses geliyor. Kontroller de iyi. Başka ne yapacağız? Ve atlamayı unuttuk. En azından Georgopol'a falan atlayacağız. Georgopol'da ihtiyaçlarımızı karşılayıp yolumuza devam edeceğiz dostlar. Ya- yayındaki olan bildirim, bildirimi almadıysanız, eğer müsait değilseniz zaten sıkıntı yok benim için. Şu anlık ben keyfime göre birazcık yarım saate kadar oynayacağım. Daha sonrasında yayını sonlandıracağım. Eğer P U B G Mobile videosu istiyorsanız tabii ki de benim, benim için fark etmez. Bugün video yapmayacağım çünkü bugünlerde biraz rahatsızız. Ne olduğunu size açıklamam lazım. Bugün nişana, nişan, nişan, nişana gitmiştim. O yüzden belli bir türden rahatsızlandım. O yüzden sizinle vakit, vakit olmadığı için ben de oynayamaz hale geldim. P U B G, P U B G Mobile'i bir daha mı düzenlesem dur. İşte oyuna girmeden önce birazcık ayar yapsaydım. Ayar şöyle yapılıyor. Normalde etiket eklerseniz etiketten P U B G olarak görünebilir. Ben o nasıl bir iniş acaba Allah aşkına? İnişi gördü, gördüyseniz bap diye yapıştım bir yere. Ve çanta yok diyecektim. Çanta var. Şöyle ilerleyelim. A K'yi kullanalı iyi oluyor benim için. İlk U M P'yi kullanacağız. U M P daha iyi. Ne hareket eden bir oyuncusun acaba? Gözümün önünde yok oluyorsun ha. Hmm. Tamam hadi yok ol. Bot da mı var lan bu oyunda? Az önce bir kişiyi daha gördüm diyorum. Bot da olduğu sayılmıyor. Saklanıyor. Orada. Amanım. Eğ-, eğlene kadar. Eğlene kadar. Kendime bir yeterli bir oda bul-, bulsam daha iyi olur. Çünkü ya, hiç, hiç de müsait olduğum sayılmıyor.
Şu an şu an yorumları gö- gösteremediğim için yani bütün yorumları okuyamayacağım anlamına geliyor. Neden mi? İlk defa telefonla bir yayın yaptım ve az screen recorder'ı da biliyorsunuz ki. Şimdi yayını düzelttim. Etiket eklemeyi unuttum bu sefer. Analizleri yaptığım anda şöyle diyelim. Analiz yaptığımda bir hata veriyor. Geri zekalı gibi. Bir hata vermesinden sıkıldım, usandım, bıktım artık. O yüzden benim sinirime dokunuyor. Size şöyle bir bakın. Oy, bir dakika. Fikrimi değiştirdim. Şu mermileri bırakalım. Al şu mermileri. Şimdi M yirmi dört ile oynayacağız. Nasıl bir nasıl bir taraf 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 taraftarsızlık gibi bir şey olacak belli ki. Erangel ya da Livik maçı atacağım. Ve benim karakterim nedense tırmandığı yerleri doğru düzgün tırmanmıyor. Nedenini öğrenmek istiyor. Ve aşırı kasmaya başladı. Yayından olabiliyor ya chat. Yayından oluyor. School'a gideceğim. School'da birkaç kişi olacağına emin değilim ama etrafı bakmayı gö- gözlemlemek gerekecektir. Bu aralar oyunda bir şeyler değişti. <clears throat> Hala güncellemeye devam ediyorlar. Bozuk bir, bir şeyleri tamir etmeye devam ediyorlar. Bugün zaten burada işaret fişeği bulunmayacak halinde. Yerlerde normalde nadiren bulunan işaret fişekleri oluyordu. Bu maç boyunca hiç işaret fişeği bulamıyorum nedense. Sınırladılar mı acaba hiç bilemem. Olsa platin beş, beşteyim diyelim. Platin dört diyelim. Ne bileyim, rastgele bir sayı sayı rankından ne diyebileceğimi kim bilebilir. Neyse al, şey altından platinim, platinden elmas, elmastan da nereye geçeceğim belli değil. Bir dakika. Nereden gittiğimize kontrol edelim ki doğru düzgün bir yere gidelim. doksan iki pingim var nedense. Garip ama sabitlemesi gerekecektir orayı. Bugünlük gelişme ayarları var. Gelişme ayarlarını da yeni öğrendim. Şöyle diyelim. Sen nereden çıktın lan? Bir dakika. Bunu kaldıramıyorum galiba. Yukarı koyalım. Şimdilik. Lan.
Ateşleme silahları falan, sesler falan çıkıyor. Dikkatli olalım. Burada da pompa var. Aslında yakın oyuncuya bir saldırı yapmak için o pompayı almak da lazım. Pompa silahı aşırı güçlü biliyorsunuz ki. Bir yakındaki oyuncu size taarruz ile vurmak istiyor ama taarruz pek fazla vuruş yirmi ya da otuz gibi bir hasar veriyor. Ama pompayı elinizde aldığınızda doğru düzgün kafasına vurduğunuz ya da göğsüne vurduğunuz anda darbe aşırı bayıltıyor onu. Nereye gitti lan? Hoppala. Benim birazcık sniper'a alışmam lazım. Ve ekranı oynatamadım. Lan. Ve şu merdivenin ta yerindeki olan yerini tüküreyim gerçekten. Aa. Çok da iyi vurdu. Olsa ben vuracaktım onun kafasına. Bir de şarjını doldurmayı unutmuşum. Niye zil çalmak zorunda ki?